Değerli dostlar, bugün de yüksek tansiyon konuşmaya devam edeceğiz. Bugün de tansiyon ölçümünü ne zaman yapalım? Evet, ne zaman tansiyon ölçümü yapalım? Sabah mı yapalım, akşam mı yapalım, uykudan önce mi yapalım, koşturduktan sonra mı yapalım, böyle keyif yapıyorum, o zaman mı tansiyon ölçümü yapalım? Ne zaman yapalım? Bu sorunun cevabını aramaya çalışacağız. Evet, tansiyon ölçümü bizim için çok önemli. Daha önceki programlarda da değindim. Neden? Çünkü yüksek tansiyon toplumun %30'unu tutuyor ve özellikle 50 yaş üzerinde tansiyon çok sık. 50 yaş üzerinde her iki kişiden bir kişi yüksek tansiyon hastası, hele 70 yaş üzerinde her 5 kişiden 4 kişi yüksek tansiyon hastası ve tansiyon tedavi edilmediğinde ilaç tedavisi olsun ya da yaşam tarzı değişikliği olsun bütün vücuda zarar veriyor. Sessiz katil diyoruz biz tansiyon için. Peki ne yapacağız? Ölçüm yapacağız. Peki ölçümü ne zaman yapacağız? Sabah mı yapacağız, akşam mı yapacağız? Genelde bize gelen kişilere biz diyoruz ki siz bir haftalık bir tansiyon takibi yapın, bu takiple bize gelin diyoruz. Peki ne zaman genelde söylüyoruz? Bir sabah, bir akşam diyoruz. Bir de ne diyoruz? Şikayetiniz varsa o zaman ölçüm yapın diyoruz. Peki şikayet ne olabilir? Özellikle yüksek tansiyon kendisini nasıl gösterebilir? Yüksek tansiyon kendisini böyle baş ağrısıyla, başta sıkıntı hissi, özellikle ense ağrısı, böyle gözlerde bir ağırlık hissiyle gösterebilir. Yüksek tansiyon kendisini çarpıntı, nefes darlığıyla gösterebilir. Yüksek tansiyon kendisini baş dönmesiyle gösterebilir. Yüksek tansiyon kendisini bacaklarda ödemle gösterebilir. Yani farklı farklı şekillerde tansiyon kendini gösterebilir. Yüksek tansiyon göğüs ağrısı dahi yapar. Yani yüksek tansiyon düşündürecek bir sıkıntı oldu mu ölçüm yapacağız. Bu net ölçüm. Bu bahsettiğim şikayetler, görme bozukluğu vesaire. Bunların hepsi yüksek tansiyon belirtisi olabilir. Yüksek tansiyon için ölçüm yapacağız ve daha önceki programlarda bahsetmiştim. İlk kez ölçüm yapıyorsak iki koldan, sonraki ölçümlerde hangi kol yüksekse ondan devam ediyoruz. Peki sabah mı yapalım, akşam mı yapalım? Şimdi sabah ya da akşam tansiyon ölçümü yapabiliyoruz ama önemli olan istirahat halinde tansiyon ölçümü yapmak. Bizim için istirahat tansiyonu önemli. Niye? Egzersiz yaptığımızda, stres olduğumuzda, bir işle uğraştığımızda tansiyon yükselir ve genelde büyük tansiyonda yükselme olur ve nabzın da beraberinde yükselmesine bağlı olarak küçük tansiyonda da bir miktar düşme olur. O nedenle egzersiz halinde, koşturmacı halinde değil de istirahat halinde biz tansiyon ölçümü yapacağız. O bize daha net bir bilgi verecek. Yani 5 dakikalık bir istirahat, oturacağız, dinleneceğiz. 5 dakika sonrasında tansiyon ölçümümüzü yapacağız.
İkinci olarak özellikle yemeklerden sonra bir yorgunluk, baş dönmesi atakları oluyorsa yemeklerden sonra tansiyon düşüşü ya da yükselişi ikisi de olabiliyor. Yemeklerden sonra ölçüm yapmak şikayet olduğunda önemli. Diğer bir nokta, eğer hiçbir şikayetimiz yoksa sadece tansiyon takibi yapacaksak sabah ölçümü yapmak önemli. Niye? Sabah biz uykudan normal yaşama geçtiğimizde vücudumuzdaki o sempatik uyarıcı sistem devreye girdiğinde ne olacak? Tansiyonlarımızda yükselme olacak. Onun için herhangi bir şikayetimiz yoksa doktor sizden tansiyon takibi istediyse bir sabah ölçümü yapıyor istiyoruz. Çünkü genelde sabahları tansiyon yükselmeye meyilli oluyor. Bir de akşamlar istirahat halinde tercihen yemek sonrası tansiyon ölçümü istiyoruz. Şikayetimiz yoksa, şikayetlerimiz varsa, yüksek tansiyon düşündüren bulgular varsa bunların hepsinde ne yapıyoruz? Tansiyon ölçümü yapıyoruz. Peki tansiyon ölçümünü yapamadık, edemedik. Ne yapmamız lazım? Hani yanlış ölçüm de olabilir, evde cihaz da olmayabilir. Yakın bir eczaneden tansiyon ölçümü yapabilirsiniz ya da hekime diyeceksiniz ki ya ben takipleri yapamıyorum, bende hastalık var mı yok mu hep bilmiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Tansiyon holter dediğimiz bir cihazımız var. Kolunuza cihaz bağlanıyor. 24 saat içerisinde ölçüm yapıyor. Buradaki fark şu, uykuda da ölçüm yapıyor. Yani tansiyon holterin normal ev takibinden en önemli farkı uykuda ölçüm yapması. Çünkü gündüzle gece arasındaki tansiyon farkı önemli. Eğer uykuda bir %10'un üzerinde bir tansiyonda düşüş bekliyoruz. Düşüş oluyorsa o tansiyonun biraz daha iyi huylu olduğunu gösteriyor. Ama uykuda düşme yoksa, uykuda tansiyonda düşme yoksa o tansiyonun biraz daha kötü seyir göstereceğini, birazcık daha dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Yani evdeki tansiyon takibi ile Holter arasındaki en önemli fark bize verdiği bilgi açısından gece ölçümleri. Evet, bu şekilde de bugünkü programı ben sonlandıracağım. Ne dedik? Tansiyon ne zaman ölçersiniz? İstediğiniz zaman ölçebilirsiniz. Ama önemli olan nokta şu. İstediğiniz zaman ölçtüğünüzde de çoğu zaman ne oluyor? Tansiyon normal çıkıyor değil mi? Bizim tansiyon ölçmemizdeki amaç ne? Yani normal saptayıp da kendimizi rahatlatmaktan ziyade acaba bir yükseklik var mı yok mu onu yakalamak değil mi? O zaman ne olacak? Şikayetlerimiz varsa işte baş ağrısıdır, çarpıntıdır, sırt ağrısıdır, nefes darlığıdır, ödemdir vesaire o tür şikayetlerimiz varsa biz tansiyon ölçeceğiz. Sabah ölçeceğiz, akşamları ölçeceğiz. Özellikle yemekten sonra halsizlik oluyorsa yemeklerden sonra ölçüm yapacağız ama doğru şekilde ölçeceğiz. Evet, Label Grup'tan hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan Instagram olsun, Facebook olsun, TikTok olsun, LinkedIn olsun, YouTube dışında buralarda da takip edebilirsiniz ve sonraki programlarda işlenmesini istediğiniz konu başlıkları varsa lütfen bize iletin diyoruz. Hoşça kalın.